Uzaktaki bir cisme bakıldığında gözde değişimlerinden hangileri gerçekleştirilir? Göz merceği incelir. Gözü tutan askı kasılır. Kirpiksi kaslar gevşer. Askı kasılır, kirpiksi gevşer, göz bebekleri büyür. Kirpiksi cisim kaslarının kasılması olmaz. Mercek asıcı bağların gevşemesi olmaz. Göz bebeğinin büyümesi olur. Göz merceğinin incelerek yassılaşması olur. 3 ve 4 geçerlidir. Cevap yok. İnsan gözünde ön ve arka oda içindeki sıvı dengesinin bozulması ile ortaya çıkan anormal durum aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Gözde bulunan kornea ile iris arasındaki boşluğa ön oda, iris ile mercek arasındaki boşluğa da arka oda denir. Buradaki sıvının aşırı artması göz tansiyonu ya da glaves dediğimiz durumu ortaya çıkarır. Glakom, glaves veya göz tansiyonu gibi ifadeler kullanılır. Göz daha büyük olarak, göz küresi daha büyük olarak görünür. Cevap C. Aşağıdaki şekilde kulağa ait yapılar numaralarla gösterilmiştir. Bu yapılar ve işlevleri ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde yanlış düzenlenmiştir? Bir nolu kısım kulak kepçesi, kulak kepçesi sesleri toplar. 2 nolu kısım kulak zarı, kulak zarı ses titreşimlerinin frekansını yükseltir. 3 nolu kısım impuls oluşum kısmı değil, kulak kemikleridir. Kulak kemiklerinde henüz impuls oluşmaz. İmpulsun oluştuğu yer salyangozdur. O yüzden yanlış. 4. Sıvı dalgalarının denge sinirlerinde impulsa dönüştürülmesi. Yarım daire kanalları denge ile ilgilidir. Doğru. 5. Sıvı dalgalarının işitme sinirlerinde impulsa dönüşmesi. Kort organı bulunur. Kort organında da sinirler vardır. O yüzden salyangoz işitme sinirlerinde impulsun oluştuğu yerdir. Cevap C. Kulak zarı yaklaşık 8 mm çapında ince ve yuvarlak bir yapıdır. Yüzeyi davul zarı gibi düz olmayan bu yapı yanlardan içe kıvrık konimsi şekildedir. Kulak zarının bu anatomik yapısının aşağıdaki durumlardan hangisini sağladığı öne sürülür? Kulak zarı 8 mm çapında ince, yuvarlak bir yapıdır. Davul zarı gibi düz olmayan bu yapı yanlardan içe doğru kıvrık konimsi bir şekle sahiptir. Bu yapı özellikle havada yayılan ses titreşimlerinin toplanmasını Böylelikle sesin frekansının arttırılmasını sağlar. Sıvıyla henüz karşılaşmadığı için sıvıda dalgaların frekansını arttırma ifadesi yanlış. Sıvı dalgalarının impulsa dönüşmesi zaten salyangozda. Atmosfer basıncı ile iç basıncı dengeleme o östaki borusunun görevi. Ses titreşimlerini östaki borusuna aktarma, östaki borusuna ses titreşimlerini aktarmıyoruz. Östaki borusu işitme ile ilgili değil. Havada yayılan ses titreşimlerini maksimum oranda yakalayarak iç kulağa aktarma görevidir. Cevabı B. İnsan göz retinasında 3 koni pigmentinin ışık dalga boyuna bağlı emilim spektrumu verilmiş. Grafiğe göre sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Koniler farklı renkleri almaya özelleşmiştir. Mavi, yeşil, kırmızı gibi farklı renkleri algılayabiliyor. Doğru. Her üç koninin uyarıldığı ortak dalga boyu değeri var. Burada gözlemliyoruz. Doğru. M konisi kırmızıdan düşük dalga boylarında daha iyi çalışır. M konisi kırmızının olduğu bölgeden daha düşük dalga boyundaki bölgelerde daha iyi çalışıyor. Doğru. Konilerin ışık dalga boyundaki artışa duyarlılığı, yani artışa göre etkileşim mekanizması olarak baktığımızda S, M, L, L daha yüksek spektrumlu dalga boylarından etkilenmekte. L, S konisi kırmızı ışığı da algılayabilir. S konisinin bölgesinde bir miktar yeşil ışık var ama kırmızı ışık bölgesinde S yok. O yüzden yanlış. Cevap E. Aşağıdaki tabloda kulağın bölümleri ve kulakta bulunan yapılar verilmiştir. Tablodaki kulak bölümlerinin ilgili yapılarla eşleştirilmesi hangisine doğru verilmiştir? Yarım daire kanalları, yarım daire kanalları iç kulakta yer alır. Kulak kemikleri orta kulakta yer alır. Korti organı iç kulakta yer alır. Östaki borusu orta kulakta yer alır. Kulak kepçesi dış kulakta yer alır. Kulak zarı dış kulakta yer alır. O zaman E, F 1'de, E ve F 1'de olacak. B ve D 2'de olacak. B ve D 2'de. A ve C 3'te, yani iç kulakta olacak. Cevabımız C. Görme etkinliğinin ölçülmesinde parametrelerden biri görme eksikliğinin, diğeri de görme eşiğinin karşılaştırılmasıdır. Görme eşiği, görmeyi sağlayan en az ışık miktarı, görme keskinliği birbirine çok benzer iki nesne arasındaki farkları minimum düzeyde ayırt edebilme.
Bu iki durum için Snellen harf tablosu kullanılır. 6 metre uzağa konan bu harf tablosunda bireyin ayırt edebileceği en küçük harf sırasını yüksek sesle okuması istendiğinde birey küçük harf sıralarından bazılarını okuyamaz, bazılarını ise harf olarak algılayamaz. Buna göre Snellen harf tablosu ve bu etkinlikle ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Doğru olarak okuyabildiği en küçük harfler bireyin görme keskinliğiyle ilgilidir. Doğru. Bazı harfleri görüp bazıları görememesi olayın görme eşiğiyle ilgilidir. Bu da doğru. Görme keskinliği çubuk reseptörlerinin görme eşiği koni. Her ikisi de çubuk reseptörlerle ilgilidir. Çünkü koni reseptörleri renkli görme ile ilgili. Cevabımız D. Görme olayında yapılarının etkinlik sırası aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Önce korneada ışık ışınları kırılır, sonra göz bebeğinden geçer. Ön oda, arka oda, daha sonra mercek, mercekten camsı sıvı, camsı sıvıdan sonra retinaya ışık ışınları retina üzerinde sarı beneye düşer. O halde önce kornea, korneadan sonra göz bebeği, göz bebeğinden sonra göz merceği, en son sarı noktaya görme ışınları düşer. Cevap C. Aşağıdaki şekillerde iki farklı göz kusuru ve düzeltilmesi gösterilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Miyop göz kusuru kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Görüntü retinanın önüne düşer. Burada da görüntü retinanın önüne düştü. Kalın kenarlı mercekle düzeltildi. Hipermetrop göz kusuru görüntü retinanın arkasına düşer. İnce kenarlı mercek ile düzeltilir. Görüntü retinanın arkasında. Göz kusuru miyopta göz küresi önden arkaya doğru uzamıştır. Göz küresi dikey eksen doğrultusunda uzamıştır. Işınlar retinanın miyopta önünde toplanır. Retinanın arkasında toplanır. Doğru. Miyop uzağı, hipermetrop yakını göremez. Hipermetrop ince kenarlı, miyop kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Yanlış. Görüntünün algılanması için yeterli göz uyumu sağlanamaz. Her ikisinde de göz uyumunda problem olur. Cevap D.